Kadınlar Günü nedir? Kadınlar Günü nedir? Kadınlar Günü nedir?
Kapitalist bir...
Herkes başımıza kapitalist
Kapitalist sistemin bir icadı mı?
Kadınlara çiçek alınacak, mücevher öyle değildi. Yanlış söyledim.
Evet, öyleydi.
Tekrar.
Tamam.
Kadınlara çiçek gönderilecek, mücevherler alınacak. Olmadı.
Canım eş olur mu? Bayanlar güldür mü çiçektir.
Kadınlara çiçek gönderilecek, mücevherler alınacak, epilasyon merkezlerinde özel indirimler düzenlenecek bir gün mü?
Hediyeleşmek için ortaya çıkarılan bir gün mü? Hediyeleşmek için ortaya çıkarılan bir gün mü?
Laflarıyla, bakışlarıyla, fiziksel şiddetiyle aşağılayanların Yoksa kadınları laflarıyla, bakışlarıyla, fiziksel şiddetiyle aşağılayanların bir günlük duyar kasacağı gün mü?
8 Mart 1800 ay olmadı ya.
Tamam, bir şey olmaz.
Tamam.
Tamam. Hazır olunca başla.
8 Mart 1800
<laughs> Sıkıntı yok, tamam.
Söylüyorum.
Susun bir.
Tamam arkadaşlar, sessizlik.
Başlayabilirim.
Susun! Bir susun be! Bir susun be! Tek tek konuşalım değil mi komiserim?
8 Mart 1857 tarihinde Amerika'daki 8 Mart 1857 tarihinde Amerika'daki bir tekstil fabrikasında çalışan kadınların erkeklerle eşit haklara sahip olmak yolunda verdiği savaşın başlangıcıdır.
Zor çalışma koşullarını cinsiyet, bu cinsiyet kelimesini unutuyorum. Zor yaptıkları grev sırasında, fabrikada çıkan yangında <laughs> etmek amacıyla yaptıkları grev sırasında zor çalışma koşullarını, cinsiyetçi ayrımları.
Baştan alsana.
Zor... Tamam. Ama gülmeden. Benim normal konuşmam gülerek zaten.
Erkeklerin bize yaptıklarını düşün.
Ekim mekim defile mefile yok.
Evde mi oturacağım bütün gün?
Ne yemek var?
Yemek yok. Dışarıdan ne istiyorsan söyleyelim.
Benim kadınım dışarıdan yemek söyleyecek öyle.
Çalışma koşullarını, cinsiyetçi ayrımları, erkeklerle aralarındaki maaş farklılıklarını protesto etmek amacıyla yaptıkları grev sonucu çıkan yangından kurtulamamaları nedeniyle 129 işçinin hayatını kaybettiği gündür.
8 Mart gününün bu olaydan tam 52 yıl sonra Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanmasına karar verilmiştir.
Ülkemizde 1921 yılından beri 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak kutlanmaktadır. Ülkemizde 1921 yılından beri 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak kutlanmaktadır.
Bir gün değil, her gün eşit şartlarda yaşama umuduyla Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
8 Mart. Zinet mi söylüyor, beraber mi?
Bir gün değil, her gün eşit şartlarda yaşama umuduyla. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Başlattın mı sen?
Evet.
Bir gün değil,
her gün eşit şartlarda yaşama umuduyla Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Bir gün değil, her gün eşit şartlarda yaşama umuduyla.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Bir gün değil, her gün eşit şartlarda yaşama umuduyla.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.